Merhaba, Doçent Doktor Cenk Kılıç. Articulatio radiocarpalis'i anlatacağım. Articulatio radiocarpalis, articulatio ellipsoidea tipi eklemdir. Articulatio radiocarpalis'in eklem yüzleri, radius'taki facies articularis carpalis, discus articularis, os scaphoideum, os lunatum ve os triquetrum'dur. Radius'un distal ucu os scaphoideum ve os lunatum'la, ulna ise bir discus articularis aracılığı ile os triquetrum'la eklem yapar. Bağları capsula articularis, ligamentum radiocarpale dorsale, ligamentum radiocarpale palmare, ligamentum ulna carpale palmare, ligamentum collaterale carpi ulnare, ligamentum collaterale carpi radiale'dir. Articulatio radiocarpalis'in hareketleri, articulatio mediocarpalis'in katılımı ile fleksiyon, ekstensiyon, abdüksiyon, addüksiyon ve sirkümdüksiyon hareketleridir. Articulatio radiocarpalis el bileği eklemini anlattım.